Aynı şekilde 1. Ahmet'le beraber Osmanlı toplumu içerisinde görebileceğimiz en büyük peygamber aşıklarından bir tanesi de 2. Mahmut'tu. 2. Mahmut mesela şimdi Medine'ye gidiyoruz, Mescid-i Nebevi'ye gidiyoruz. Orada aklımızda kalan ilk şeylerden bir tanesi ne? Yeşil kubbe değil mi?
Evet.
2. Mahmut'a kadar o yeşil kubbe mordu. O yeşil kubbeyi yeşil kubbe haline getiren 2. Mahmut'un kendisiydi. Neden?
Neden?
1815 senesinde Vahhabiler Medine'ye saldırmıştı. Medine'de sahabelerimizin kabirlerini talan ettiler, yağmaladılar. Kubbetül Hadra'ya çıktılar. Oraya kadar deldiler bu Vahhabi saldırısı. Bundan müthiş bir öfke duydu 2. Mahmut. Bu öfkesiyle beraber Osmanlı'nın Mısır ordularına haber saldı. Biz Yeşilçam'da yıllarca böyle bir komedi figürü olarak duyduk ya, Tosun Paşa, Tosun Paşa. Güldük ya buna. Tosun Paşa en büyük peygamber kahramanlarından bir tanesidir. 18 yaşında bir Osmanlı kumandanı olarak Mısır'dan kalktı. Peygamber kabirlerini yağmalayan Vahhabilerin üzerine iki tane sefer yaptı.
Tosun Paşa mıydı onlar?
Tabii.
Bilerek mi yaptılar acaba?
Bilerek yaptı. Bilerek yapmışlar.
Allah!
Niye bilerek yapmayacaklar? Abisi de İbrahim Paşa. İbrahim Paşa ile beraber bölgeye geçti. Bu isyanı tertip eden, sahabe kabirlerini talan eden, Peygamber Efendimizin mescidine tasallut eden 6 tane önderin, o isyanı tertip eden önderin reisleri aldı. İkinci Mahmut dedi ki canlarına kıyma, bana gönder. 6 tanesinin canı kıyılmadı. Topkapı Sarayı'na gönderildi. Osmanlı mahkemelerine tek maddeden yargılandı bu 6 tane asi. Peygamber Efendimizin hatırasına hürmetsizlikten idam cezası verildi. İdamlarını bizzat 2. Mahmud uyguladı. Kelleleri kesildi ve tekrar Arabistan'a gönderildi. Peygamberin kabrine hürmetsizlik yaparsanız sonunuz böyle olur dendi. Börşap denilen bir adam vardır. İngiliz seyyah. Lawrence 1915'li yıllarda İngiltere'ye Arabistan'a o isyanı tertip etmek üzere gittiği zaman koltuğunun altındaki kitaplardan bir tanesi ondan 100 yıl önce Arabistan'ı gezmiş olan Börşap'ın kitabıydı. Börşap 1815'teki bu hadiseyi anlatırken bir Müslüman kılığında bölgeye girmiş. Ben diyor gözümle gördüm diyor. Osmanlıların diyor asla affetmeyeceği şeylerden bir tanesi peygamberlerine yapılan hakarettir diyor. Mescid-i Nebevi'nin önüne diyor kelleleri diyor kendileri dizdi diyor. Asla affetmeyeceğim şeylerden bir tanesi.
Ya Ozan sen 24 saat konuşmalısın ya. Samimi söylüyorum sana. Sen hiç susmaman lazım. Senin sürekli anlatman lazım. Şaka falan yapmıyorum. Çok şakacı olduğum için millet ne zaman güleceğim diye bekliyor hoca. Samimi söylüyorum, senin 24 saat boyunca bunları anlatman lazım. Senin işi gücü bırakıp il il gezip nerede liseli, üniversiteli gruplar görüyorsun, oturup bunları anlatman lazım abi senin.